Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mektepci kanalımıza hoş geldiniz. Vakit kaybetmeyelim ve hemen konumuza başlayalım. Eski Türklerde yazı Köktürkler ile başlamıştır. Göçebe yaşam tarzı nedeniyle yazılı hayatın gelişmediği ilk Türk devletleri tarih boyunca pek çok alfabe kullanmışlardır. Bunlardan ikisi milli alfabedir. Orhun ve Uygur alfabeleri milli alfabelerdendir. Bunun yanı sıra Türkler tarih boyunca Soğut, Kiril, Arap ve Latin alfabelerini kullanmışlardır. Göktürk alfabesi Türklerin ilk milli alfabesi olup 38 harften oluşmaktadır. Göktürk kitabeleri ise bu alfabe ile yazılmıştır. Uygur alfabesi Türklerin ikinci milli alfabesi olup Uygurların Soğut alfabesinden etkilenerek oluşturduğu 14-18 harften oluşan bir alfabedir. İlk Türk devletlerinin göçebe yaşam tarzından dolayı yazı ile tanışması ve yazıyı kullanması gecikmiştir. Ancak Türkler yazıdan önceki dönemlerde özellikle sözlü edebiyat ürünlerine oldukça önem vermişlerdir. Türklerde sözlü edebiyat türlerine bakacak olursak koşuk, şölenlerde, ziyafetlerde kopuz eşliğinde söylenen coşkulu şiirlerdir. Sav, Türk atasözleri demektir. Sagu, yu törenlerinde ölen kişinin ardından yakılan ağıttır. Destan ise olağanüstü olayların anlatıldığı kahramanlık öyküleridir. Türklere ait bazı önemli destanlar da bulunmaktadır. Alp Ertunga ve Şu destanları İskitlere aittir. Türeyiş ve Göç destanları Uygurlara aittir. Oğuz Kağan destanı Asya Hun Devleti'ne aittir. Ergenekon ve Bozkurt destanları Göktürklere aittir. Manas destanı Kırgızlara, Yaratılış destanı Yakut Türklerine aittir. İlk Türk devletlerinde destanlar ve özelliklerine bakacak olursak Alper Tunga destanı Saka Türklerinin İranlılarla savaşları ve Alper Tunga'nın yiğitliği anlatılmaktadır bu destanda. Kaşgarlı Mahmut'un kaydettiği küçük bir parçası günümüze kadar ulaşmıştır. Firdevsi'nin Şehnamesi'nde Alp Er Tunga'dan Afrasiyap adıyla söz edilmektedir. Şu destanında ise Saka Türklerinin Makedonya hükümdarı İskender'le olan savaşları ve Şu'nun yiğitlikleri anlatılmaktadır. Destan Türkler arasında 11. yüzyıla kadar yaşamış ve bu yüzyılda Kaşgarlı Mahmut tarafından kayda geçirilmiştir. Türeyiş destanı Hun devletine aittir. Eski Hun hakanlarından birinin güzel iki kızı olduğunu ve 9 Oğuzların yani Uygurların bu kızlarla evlenen bir bozkurdun çocukları olarak çoğaldıklarını anlatır bu destan. Destan, Cüveyni'nin Tarihi Cihanı Güşası'nda da kayıtlıdır.
Göç Destanı Kutluk Dağı efsanesine göre kutlu bir kayanın ülkeye bereket ve saadet getireceği inanılmıştır. Göç Destanı, Çin prensesiyle evlenen Uygur Hakan'ın kutsal bir kayayı parçalatarak Çinlilere vermesiyle görülen uğursuzluğun büyük bir kıtlığa neden oluşunu ve bunun üzerine Türklerin Beşbalık bölgesine göç edişini anlatmaktadır. Oğuz Kağan Destanı ise Hun Hakanı Metehan'ın yiğitliklerini ve ülkesini genişletip oğulları arasında nasıl bölüştürdüğünü anlatmaktadır. Oğuz Kağan Destanı'nın bugün elimizde bulunan parçası İslamiyet'ten sonra 13. yüzyılda Uygur Türkçesiyle yazıya geçirilmiştir. Ergenekon Destanı'nda ise bir savaş sonrasında sağ kalan birkaç Türk'ün sarp dağlarla çevrili bir ovaya sığınmaları, dağın demir kısmını eriterek tekrar büyük bir millet olmaları anlatılmaktadır. Ergenekon Destanı önce Reşudiddin tarafından Farsça yazıya çevrilmiştir. Daha sonra da Ebul Gazi Bahadır Han tarafından 17. yüzyılda Secere-i Türk adıyla dilimize çevrilmiştir. Bozkurt Destanı'nda ise Türklerin bir katliamdan sağ kurtulan bir bebekle onu büyüten dişi bir kurttan türemeleri anlatılmaktadır. Manas Destanı 400 bin mısradan oluşan bu destanda eserin baş kahramanı olan Manas'ın başından geçenler anlatılmaktadır. Müslüman Kırgızlarla putperest Kalmuklar arasındaki mücadeleler bu destanda yer almaktadır. Yaratılış Destanı evrendeki düzeni konu etmektedir. Yaratılış Destanı Şamanizmin izlerini taşımaktadır. Altay Yakut Türkleri arasından derlenen destanın iki tane farklı versiyonu bulunmaktadır. Göktürk kitabeleri Türk tarihinde ilk yazılı kaynaklardır. İkinci Köktürk Devleti dönemine ait olan Orhun kitabeleri günümüzde Moğolistan sınırları içerisinde yer almaktadır. Göktürk kitabelerinin özelliklerine bakacak olursak, Türk tarihine ait Türklerin bıraktığı ilk yazılı belgelerdir. Yazılı Türk edebiyatının ilk eserleridir. Türk adının geçtiği ve Türk devlet anlayışını anlatan ilk Türkçe belgelerdir. Üç tarafı Türkçe, bir tarafın Çince yazılmış olup siyasetname özelliği göstermektedir. Göktürk kitabelerinin yazarı Yollu Tegin'dir. Kitabeler Vezir Tonyukuk, Kültigin ve Bilge Kağan tarafından dikilmiştir. İlk kez 1888 yılında bulunan Göktürk kitabeleri Danimarkalı Türkolog William Thomson tarafından 1893 yılında okunmuştur.
Kitabelerde Çin'e karşı verilen bağımsızlık mücadelesi anlatılmaktadır. Kağan millete hesap verir. Ayrıca Türk kültürü ve yasaları hakkında da bilgi verilmektedir. Bu durum Göktürklerde sosyal devlet anlayışı olduğunu bizlere göstermektedir. Bir diğer yazıtlar ise Karabalgasun yazıtları Uygur dönemine aittir. Üzerinde Türkçe, Çince ve Soğutça yazılar yer almaktadır. Yenisey yazıtları Kırgızlara aittir. 5. yüzyıla ait olduğu sanılmaktadır. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuzun sonuna geldik. Bir dahaki konumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.